Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Lego oyunu oynuyoruz. Hadi oynayalım bakalım. Ev yapacaklar, ben de böyle yapacağım.
Oo. Sürekli ev mi yıkacaksın sen böyle?
Yok. Bu taşı aldım, masaya koydum.
Oradaki de ne?
Bilmiyorum. Çu çuvaldı. Burada yıldız almaya çalışacağım. Yıldıza gitmeye çalışıyorum. Bu basit.
Hmm. Hadi oyna bakalım.
Şimdi bir daha yıldız alacağım arkadaşlar.
Yukarı, sağ.
İleri. Evet.
Şimdi kamyonla mı gideceksin?
Evet arkadaşlar. Sosisli sandviç.
Sosisli sandviç. Sever misin?
Yok.
Hmm.
Yedi kal.
Yedi hepsini.
Oh, olmaz.
Donat mı?
Evet. Çişini yapıyor.
Yum yum.
Bu inşaatçı.
Herkes sırayla yemek mi yiyor orada?
Yum yum.
Evet. Evet.
Yum yum.
Ekmek aldılar.
Yum yum.
Beraber yiyorlar.
Yum yum.
Yedi hepsini bitirdi arkadaş. Yapım açık. Buraya gelince köpek geliyor.
Uçtu köpek. Gidiyor.
Dans mı ettiriyorsun?
Evet. Çıldırdı bir koşturuyor. Uçtu gitti.
Mm.
Donmuş mısır.
Mm.
Usulu velet.
Mısırın hepsini yedi.
Evet. Pasta yemez ki. Ama neden pastayı seviyor bu?
Hmm.
Ama bu pasta seviyor. Donmuş balık. Ha, ona bakınca bir daha yedi.
Hı, onu da yedi. Hmm.
Ha?
Balığı da yedi.
Evden eve gelince soğudu.
Hmm.
Bak pasta yesinler. Köpek. Koşturuyor hepsi. Ay geldi. Yemek vere çıldırıyor bu çocuğum. Bu donmuş pizzayı pişirelim. Yok evde hemen oluyor böyle. Güzel. Köpek eti sever.
Sever, çok sever hem de.
Bu ne, muz mu? Bu nasıl muz bu? Bu nasıl muz?
Bilmem.
Kek. Köpek kek yer mi hiç? Neden yiyor bu? He, bitirecek yemekleri. Hepsini yedi, bozdu. Köpek.
Değil mi?
Hooray.
Yiyecekler mi? Oo.
Yum yum.
Diğerlerine de ver.
Mm. Yum yum.
Yok sıcak hava yok. Bu gidip yemek hazırlayayım.
Yum yum.
Ya ya. Dur. Bunu buraya sokalım da hızlı.
Dans ediyor.
Bak.
Woohoo. Hey, yeah. Woohoo.
Ha, bunu yapalım. Köpek olsun biraz.
You.
Oradan az önce.
Sadece görev yapmak içinmiş.
Hmm. Ellerini mi yıkayacak?
Bu ne? Mikrop mu bunlar? Bu nasıl mikrop?
Evet, herhalde kirlenmiş eli.
Bu nasıl mikrop olur mu hiç? Ee, onu da.
Şimdi sabun mu sıkıyorsun?
Evet, o böyle yapıyor. Üçüncü ne yapacak? Mikroplar ölüyor. Öldüler. Burada çizme. Dördüncü görev o ve beşinci görev kullama.
Tertemiz oldu elleri.
Odası. Bak bu olsun burada. Bu masa okuyorsun. Al. Hani.
Hmm, çocuğuna masal mı okuyor?
Ama uyumuyor.
Yaramaz çocuk. Uyumak istemiyor demek ki.
Gece oldu uyumuyor. Uyusana her tıklamamız gerekiyor.
Hmm, uyudu. Babası da onu mu izliyor?
Bu da uyumuyor. Ayıcıya çıkartalım yerine koyalım. Bu da burada olsun. Ah! Bu ne?
Sese mi uyandı çocuk?
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Yuklu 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 yuklu.